Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Ee, Patch on sekiz dört duyuruldu ee, ve e, Maskeli Balo etkinliği Hearthstone'a geliyor. Gelin detaylarına bakalım. Burada kısa bir özeti var. Ee, Battlegrounds'a Elemental'lar geliyor. Ee, Rise of the Zombeast Brawl'u geliyor. Ee, ve oyuna Dual Class'larına geliyor. Dual Class'larını bilmeyenler için arkadaşlar önce bir hero, e, sonra da bir önce bir Hero Power ve Hero seçiyorsunuz. Sonra ikinci bir Hero seçiyorsunuz. Arayan ilk seçtiğiniz Hero'nun Hero Power'ıyla ve e, iki Hero'nun kartlarıyla arenanızı yapıyorsunuz. Yani atıyorum önce Mage sonra Priest seçtiniz. Mage Hero Power'ıyla e, Mage, Priest ve Neutral kartlarla arena yapıyorsunuz. E, sonra Masquerade Brawl geliyor. Dual Class Arena devam ediyor. Sonra üçüncü haftada e, Hearthstone Book of Heroes'da biliyorsunuz Jaina oynamıştık. Şimdi Rexxar gelecek. Boss Battle Royale gelecek. Bunda bakacağız detaylarına. Dual Class Arena'da devam edecek. Dual Class Arena genellikle arkadaşlar Ekim boyu devam ediyor. Ee, ne yazık ki benim çok sevdiğim bir format değil. Ee, ne yazık ki e, normal arena oynamak yok o sırada. Normal arena kapanıyor. Sadece Dual Class Arena oynayabiliyorsunuz. Evet, gelelim. Ee, yirmi dokuz Eylül'de, yani bugün e, oyuna yeni bir e, minion type geliyor. Elemental, e, on altı tane minion, dört tane hero geliyor. E, hero'lar burada görüyorsunuz işte Chenvaala, Rakanishu, Ragnaros ve Al'Akir. E, Battlegrounds e, rankleri resetlenecek. Yeni bir rating sistemi geliyormuş. E, ve bu dört hero e, emin olamadım. Galiba onlar da geliyor. Bu dört hero'yu e, eğer Tavern Pass'iniz varsa on üçün, on üç Ekim'de resmi olarak çıkmadan önce oynayabiliyorsunuz. Elemental'lar gelecek mi tam emin değilim. Burada gelecekmiş gibi yazıyor ama ben gelmeyecekmiş gibi anladım. Daha önce okuduğum bir şeyde göreceğiz. E, Dual Class Arena geliyor işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Mage e, Hero'su ve e, Warlock Hero Power'ı filan falan böyle. Yani böyle kombinasyon oluşabiliyor. Herkese bir tane bedava ticket verecekler. Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar eğer şu anki normal arenayı oynayıp bitirmezseniz e, onu da Blizzard otomatik sonlandırıp ödül verip size bir ticket vereceği için iki ticket elde edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Rise of Zombies diye bir e, brawl var. Bu brawl'ları gerçekten arkadaşlar, yani bu tepede duyuracak kadar ne var anlamadım. Da bir tane brawl altı üstü yani. E, Build the Beast, e, Deathstalker Rexxar Heroes'un Hero Power ile, yani işte iki tane Beast'i bir araya getirip büyük Beast'e oynayarak oynanacak olan bir brawl, bir adet klasik paket ödül veriyor. E, Maskeli Balo'da hmm, her oynadığınız minion iki mana pahalı başka bir minyona dönüşüyormuş. Ee, o minion önce de orijinal minyona geri dönüp tekrar dövüşüyormuş. Anladım peki. Ve yine bir paket ödülü var. Yani bunlar bildiğimiz normal brawl'lar. Ee, on üç Ekim'de e, bu Hearthstone Book of Heroes'un ikinci kısmı gelecek. Biz Mage oynamıştık biliyorsunuz. Şimdi bu sefer de Hunter geliyor. Rexxar. Ee, yine sekiz boss arka arkaya olacak. Onu bitirince bir adet Hunter pack'i verecek. Dolayısıyla arkadaşlar oyuna bütün klaslara ait pack'ler gelecek. Öyle anlıyorum. Sırasıyla bütün hero'ları oynayacağımıza göre Mage Pack. Mage Pack çünkü biliyorsunuz biraz daha önce gelmişti aslında. Hunter Pack'i de yapmışlar. İşte artık bir sonraki ne gelecekse Druid Pack falan falan hepsi sırayla gelecek gibi gözüküyor. Ee, sonra bunlarla bir de bir takım bundle'lar yaparlar herhalde. Yani şu an gelecek olan bir bundle'lar da var. Ona gireceğiz sonra. Ee, on dört Ekim'de ise e, Boss Battle Royale üç ee, Tavern Brawl varmış. Sanıyorum burada biz random bir boss veriliyor bize bu on boss'tan. İşte Doctor Boom, Mother Shahraz yanlış yazmışlar. H'si eksik. Wight King, Cenarius, Budew Prime, Kriziki the Winged, Lich Baz'hial, Rotwing, Hagatha the Vengeful ve Illidan Stormrage'den bize bir tanesi veriyor. Karşıya da bir tanesi geliyor. Böyle güçlü hero power'ları falan falan var. Yine arkadaşlar sonuçta bildiğimiz Brawl, bir tane kazanıp bir pack alacağız ve bırakacağız diye düşünüyorum. Ee, bedava güzel mallar geliyor arkadaşlar. Ee, yirmi dokuz Eylül'de saat sekizde e, bir Dual Class Arena oynayıp bir Scholomance Academy, bir Ashes of Outland ve bir Year of the Dragon Pack veriyor. Year of the Dragon Pack'leri daha önce görmediyseniz arkadaşlar şey yapıyor. Şunlar. E, içinden e, Year of the Dragon içeriğine ait e, kartlar çıkıyor. Yani mesela atıyorum sizde Descent of Dragons ve Rise of Shadows tamamsa Saviors of Uldum Legendary'si çıkıyor mesela. Veya Rare işte her neyse. E, bir hafta sonra altı Ekim'de e, herhangi bir modda elli kart oynayarak bir Scholomance Academy, bir Descent of Dragons, bir Year of Dragon Pack alıyorsunuz. Ve on üç Ekim'de de işte e, Hunter'ı yendiğiniz zaman Hunter'ı hmm, Rexxar'la oynayıp e, son boss herhalde Leoroxx. Bu Legendary'si var ya sekiz manaya beşe beş. O da son boss. Onu yenerek de bir Scholomance Academy, bir Saviors of Uldum ve bir Year of the Dragon Pack e, alıyorsunuz. Yani dolayısıyla e, Quest logunuzda yer açın. E, bu tarihlerde saat sekizden önce. Bir de arkadaşlar Secret Quest gelecekmiş. Secret Quest'te de e, iki adet Golden Transfer Student verecek bize. E, Dalaran'a, Uldum'a, Dragonblight'a ve Black Temple'a gidin diyor. Dalaran'da biliyorsunuz e, Rise of Shadows'un Adventure'ı var. Uldum'un da bir single player e, solo adventure vardı. Dragonblight'la Black Temple. Bu da Outland'in şeyi herhalde. Dragonblight'ta yani bu solo adventure ile alakalı bir şeydir herhalde. Ee, Hearthstone'un e, Hearthstone Book of Heroes'daki Rexxar'ın öyküsünü oynamanız gerekiyor. Bir Battlegrounds, bir de Arena oynayınca bunu verecek. Zaten e, detaylar çıkar ortaya. Ve bunun ödülü olarak bize iki tane Golden Transfer Student verecek. E, büyük ihtimal kırılamıyordur arkadaşlar. Blizzard böyle kendi verdiği şeyleri kırmanıza izin vermiyor. Gelelim bundle'lara. Bu arada bu gördüğünüz deminki atraksiyonlu resim Paladin. Hiç tipi benzemiyor ama arkadaşlar. Böyle Fel Warlock'a benziyor ama. E, yirmi dokuz Eylül'den on üç Ekim'e kadar olacak bu. E, yirmi beş euro. E, bu Android'de arkadaşlar yüz yirmi beş lira falan eder. yirmi beş tane Scholomance Academy paketi veriyor. <clears throat> Bir tane Scholomance Academy Legendary'si veriyor. Scholomance Akademi'ye ait bir Legendary veriyor yani. Ve e, Horseman Uther Hero skin'i veriyor arkadaşlar. Bayağı değişik değil mi? Paladin için çok değişik tip. Böyle corrupt olmuş falan falan. Sonra arkadaşlar e, bu Book of Heroes'la ilgili olan e, bundle. Scholar Jaina gibi. E, on üç Ekim yirmi Ekim arası geliyor. E, beş Hunter Pack'i ve e, Warsong Hero Rexxar skin'i veriyor. on euro yine. E, bu her nedense Android'de elli üç liraydı arkadaşlar. elli değil. Yani Jaina versiyonu. Bu da büyük ihtimal elli üç lira eder. E, bir de arkadaşlar bir tane kart arkalığı geri geliyor. on üç Ekim'de yirmi Ekim arası. E, üç euro e, veya beş yüz gold. Hallow's End kart arkalığı. Bu normalde arkadaşlar aslında iki bin on dörtte mi ne verilmişti sanıyorum bu kart arkalığı. Yani daha önce alamadıysanız size bir alma fırsatı sunuyor. Şimdi gelelim patch değişikliklerine. Evet, e, patch'te arkadaşlar bir kere bir e, Battlegrounds'a e, bayağı bir eklenti var. E, ilk hero'muz Ragnaros. Ragnaros'un hero power'ı pasif. Her minion öldüğünüzde bir sayıyor. Toplam yirmi minion öldüğün, öldürdüğünüzde aktive oluyor. Aktive olduğunda da arkadaşlar her turunuzun sonunda en sol ve en sağdaki atınız artı dört artı dört veriyor. Yani <clears throat> tabii bunu hızlı tamamlarsanız bayağı efsane değil mi? Ee, yani bakıp güçlüdür zayıftır demek çok zor arkadaşlar. Çünkü ben zaten çok az Battlegrounds oynuyorum. Bana mantıklı bir sayıymış gibi geldi. Hatta bana belki biraz fazlaymış gibi geldi. Belki biraz azaltabilirler. Ee, çünkü ilk birkaç tur bir yaratık iki yaratık öldürüyorsunuz. Öldürseniz öldürseniz. Yani bu turn yediden erken falan zor tamamlanır herhalde. Belki turn altı.
Sonra artı dört. Yani arkadaşlar tabii bunu ne kadar hızlı tamamlarsınız, bu artı dört artı dört o kadar hızlı verim veriyor. Dolayısıyla ne zaman tamamladığına bakar. Sonra Chenvaala var arkadaşlar. Chenvaala diyor ki yine pasif Hero Power. üç element oynadıktan sonra Bob'un tavern'i upgrade etme cost'unu iki azaltıyor. Yani iki gold kar ettiriyor bize. üç element oynayınca. Tek bir turda demediğine göre o iyi aslında. Yani bir element oynadığımız bir saydı. Sonra bir tane oynadığımız iki sayıyor. Öyle anlıyorum. Sonra bir tane oynadığımız iki ucuzlatıyor. Rakanishu var. Ee, Rakanishu'nun Hero Power'ın cost'u iki. Ee, bir yaratığınıza tavern seviyeniz kadar artı veriyorsunuz. İkisini de yani. Mesela tavern seviyeniz dört. Tavern tier'iniz dört yıldız. Bunu yaptığınız zaman artı dört artı dört veriyor bir yaratığa. Ama random. Siz seçmiyorsunuz. Rastgele bir yaratığa veriyor. Hmm. Ben bunu ilk okuduğumda galiba random'ı görmemiştim. Random o kadar iyi değil. Yani arkadaşlar e, statleri çok yani e, büyük olması çok önemli. Atıyorum Windfury'li bir yaratığa vermeyi tercih edersiniz. Rastgele dandik bir yaratığa gelmesi veya satmayı düşündüğünüz bir yaratığa gelmesi de kötü. Satmayı düşündüğünüz bir yaratık varsa onu önceden satmanız lazım mesela. Hmm. Tabi bu tavern tier'iniz ne kadar yüksek o kadar güçlü. beş yıldızdaysanız artı beş artı beş veriyor. Ama iki gold da az değil. Bakalım zaten sonuçta arkadaşlar dengeliyorlar bunları biliyorsunuz. En son Al'Akir var. E, Al'Akir'in Hero Power enteresan. Pasif ve her combat başında tetikleniyor. En soldaki minion'ınıza Divine Shield, Wind Fury veya Taunt veriyor. Ee, benim tahminim sizin yaratığınızda bu özellikler olsa da veriyor olması. Yani atıyorum Wind Fury yaratığa Wind Fury vermez. Akıllıca çalışıyor değildir. Genellikle böyle oluyor bu işler. Ee, bilmem. Yani çünkü arkadaşlar genellikle bu gibi durumlarda istediğiniz bir tane oluyor. Diğer ikisi o kadar işe yaramayabilir. Divine Shield her zaman yarar tabii de. E ama eğer akıllı çalışırsa bayağı güçlü olabilir. Yani olanı vermiyorsa. Görmek lazım. Ee, bu patch'le birlikte arkadaşlar Tavern Pass'in fiyatı e, ucuzlatılacak. Bir sonraki expansion gelene kadar. Zaten bir buçuk ay falan geçti. Mantıklı bir şey bence. Ee, ve Tavern Pass'i olan insanlar bu hero'lar resmen on üç Ekim'de çıkmadan önce bunları oynayabilecekler. Ama sanıyorum Elemental'lar oynayamayacaklar. Demin zaten bahsettik bundan. Ee, gelelim Elemental'larımıza. Tier birde ikiye iki. Bunu sattığımızda elimize bir tane ikiye iki Elemental veriyor. Okey. Selemental adı da güzelmiş.
Yani body kaybınız olmuyor. Hmm. Peki. Bir de arkadaşlar şey var. Elemental oynamalı falan bazı sinerjiler var. O açıdan da iyi olabilir. Ee, bire üç var bir tane. bire üç e, ilk refresh'imizi e, sıfır gold yapıyor. Yani arkadaşlar bir gold kar ettiriyor. Güzel. Ee, bir de mesela bunu şöyle kullanabilirsiniz. Bunu açıp otur demediği için refresh'inizi saklayıp bir sonraki tur Tavern tier'ını atlatıp sonra refresh edebilirsiniz sıfıra falan falan. İdare edebilir. Tier ikimiz var. ikiye iki element oynadıktan sonra bir tane rastgele elementalınızı artı bir artı bir veriyorsunuz. Yani element gidilecekse tabii iyi, değil mi? Bunu açtınız, üzerine bir tane elementalınızı artı bir artı bir aldı. Bir tane daha açtı, bir tane daha artı bir artı bir aldı filan. ikiye üç element oyunuzda artı bir health alıyor. Mesela işte bakın bununla combo. Aldınız bunu açtınız, sonra bunu sattınız. Bir tane daha elinize elementli geldi. Onu da sattınız filan falan. Ayrıca tabii e, elinize aldığınız elemental da satılabiliyor. Yani bu bir nevi bir gold olmuş oluyor. üç gold aldınız, bunu koydunuz. Sattınız, elinize elemental geldi. Elemental oynadınız, onu da sattınız gibi şeyler olabiliyor. Böyle sinerjiler var. Artı bir health alıyor. Fena değil. Sonra üç e, yıldızda dörde dört oynadığımızda e, Baboon Tavern'e ekstra bir elemental ekliyor. Ve onu freeze ediyor. E, ekstra elemental derken e, söylemeyi unuttum tabii. Kendisini eklemiyor. Kendisi hariç herhangi bir elemental ekliyor. E, büyük ihtimalle yazmamış burada ama tavern tier'inizi aşamıyordur. Yani mesela altı yıldızlık elemental eklemiyordur. Kendisi üç yıldız. üç yıldızlık elemental ekliyordur diye düşünüyorum. Sonra üç mana üçe iki diğer bütün elementlarınızı artı bir artı bir ver var. Ee, fena değil sanki. Yani Mech kartı verdi vardı. Artı iki atak verirdi. Bu daha iyi. Artı bir artı bir. Daha dengeli. Ee, üç yine Tavern Tier. dörde bir Divine Shield Wind Fury. Upgrade olunca Divine Shield Mega Wind Fury oluyor. Mega Wind Fury hatırlamayan varsa arkadaşlar Hearthstone çünkü sadece bir kartta var. Ee, aslında iki kartta var pardon. Şimdi zaten görecek olduğunuz üzere. E, dört kere saldırabiliyor demek. Ama ve lakin arkadaşlar sekize iki bir yerde nasıl dört kere saldıracak anlamadım. Saldırdım, Divine Shield'ım kırıldı. Saldırdım. E yani bir atakla vurmasam öldüm. Manası ne? Yani işte ekstra health vermeniz lazım buna. Yani bunu dört kere saldırması mucize olur. Golden halinde. Evet. Mega Wind Fury diyen ikinci kart bu. Ee, bu zaten biliyorsun normal bir Hearthstone kartı. Yani şu, şu ana kadar gördüklerimizin hepsi e, Battlegrounds'a özel ama bu Hearthstone kartı. E, altıya altı Wind Fury hakkımızda Mega Wind Fury veriyor. E, Yani. Mesela bu Al'Akir'in özelliğiyle direkt Mega Windfury verir. Tier dörtte yine Wildfire Elemental var. yediye üç ee, saldırıp öldürürse artan hasarı komşularından birisine geçiriyoruz. Yani arkadaşlar ne bileyim üçe üçe vurdu bu. dört hasar arttı ya. Onu sağına veya soluna rastgele olarak e, dört damage geçiriyor. Büyük hali hem sağına hem soluna geçiriyor. Bir de tabii arkadaşlar ata on dört olduğu için atıyorum bunda sekize sekize vurdunuz. altı hasar arttı. Hem sağına hem soluna artı vuruyor. altı vuruyor. Bayağı fena. Ama tabii kolay değil tier yapmak. Böyle bir dram var. Bu elemental değil bu arada. Birebir Poisonous. Çok hoş da biliyorsunuz çünkü arkadaşlar adamın önünde atıyorum ne bileyim on beşe yüz yaratık olabiliyor, öldürüyor. Ama şu Golden'ı olmamış yani. Yani hiç koymasaymış daha iyi olurmuş herhalde. <laughs> ikiye iki Poisonous oluyor. Ne bileyim Divine Shield alsın, bir şey olsun. Yani komik oluyor yani yaratık. Bu ne abi? Yani dördüncü tier üniteden iki tane daha buluyorsun ve karşında yaratık artı bir artı bir alıyor yani. Sonra Majordomo var arkadaşlar. Majordomo kendisi elemental değil ama element sinerjili. Turunuzun sonunda en soldaki yaratığınıza o tur oynamış olduğunuz için her elemental için artı bir artı bir veriyorsunuz. Yani şöyle Majordomo'nuz var önünüzde. O turn aldınız veya değil, önemli değil. O tur üç elementli oynadığınızda en soldaki yaratığınıza elementli olsun veya olmasın üç tane artı bir artı bir veriyor. Nomi Kitchen Nightmare var. Tier beşe çıktık. Elemental oynadığınızda tavernde size sunulan elementalların hepsi artı bir artı bir alıyorlar. Oyun sonuna kadar. Ee, yani tabii arkadaşlar ve bu birikebiliyor. Yani bunu açtınız, üzerine bir elemental, üzerine bir tane daha elemental falan falan. Ee, artık tavernde size hayvan gibi yaratıklar sunulmaya başlıyor. Bayağı hızlı bitirebilir ama tabii tier beş kolay değil erişmesi. Sonra Little Ragnaros var. Ee, beş tier dört dört. Element açtıktan sonra o elemental'ın tavern tier'ı kadar artı veriyorsunuz bir yaratığınıza. Ve random demiyor. Siz seçiyorsunuz herhalde o zaman. Hmm. Yani arkadaşlar mesela Little Ragnaros, Ragnaros'unuz var. Ee, bunu oynadınız. Bir yaratığınıza artı dört artı dört veriyorsunuz. Dördüncü tier ya. Upgrade'li hali ise iki katı veriyor. Wow. Peki. beş yıldızda yine. dörde dört. Elinize başka bir elemental veriyor. beş yıldız olacak kadar var mı ya bu? O kadar güçlü mü bu?
Yine büyük ihtimalle sizin tavern tier'ınızı aşamıyordur. Random diyor ama. Tier altı çok enteresan arkadaşlar. sekize bir taunt. Ee, her element oynadığınızda önünüzdeki her elemental için artı bir health alıyor. Yani kendisi zaten bir elemental. Atıyorum önünüzde bir tane daha elemental var. Ve bir elemental oynayınca artı üç health alıyor. Bir tane daha elemental açınca artı dört health alıyor. Onu satmadıysanız yani. Bayağı hızlı büyüyebiliyor ama işte yani çok küçük başlıyor. Tabi tier altıya ulaşmak da kolay değil. Ne kadar fonksiyon olacak göreceğiz. Ve son olarak Gentle Djinn var arkadaşlar. altı tier, altıya sekiz. Taunt. Öldü mü? Bir tane random elemental çıkartıyor. Bir tane de elinize veriyor. Bir kere elinize vermesi demek bayağı ciddi bir olay. Yani çünkü e, şöyle bir kere ölünce yaratık çıkartıyor. Hani combat'ta işinize yarıyor. Elinize de kart verdiği için belki o sayede e, üçlü bile yapabilirsiniz yani. Bayağı fena. Bir rating sistemi var arkadaşlar. Ratingler sıfırlanacak. Ondan sonra e, çok detayına girmeyeyim. E, zaten bilmiyorum da. iki bin ile altı bin rating arası e, her beş yüz ratingde bir e, daha aşağı inilemez şey olacak. Yani arkadaşlar oy atıyorum şu an. Oynadınız, oynadınız, oynadınız. üç bini geçtiniz. Atıyorum üç bin yirmi oldunuz. Kaybettiniz oyunu. Sonuncu oldunuz. Atıyorum altmış rating gitmesi lazım dedi. iki bin dokuz yüz altmışa ineceğinize üç bine iniyorsunuz. üç binin altına inilmiyor. Yani belli bir yeri açtığınız zaman, e, orada kalıyorsunuz ama iki bin ile altı bin arası bu. Altın beş yüz ratingin altındayken ayrıca, e, maç sonu kazanılan ratinginizde bir bonus alacaksınız. Daha hızlı çıkılsın diye. Daha hızlı tırmalısın diye. E, eşleştirme ise oyunculara gösterilmeyen, bize gösterilmeyen, e, iç ratinginize göre yapılacak. Yani hafiften şeydeki gibi. Normal rankteki gibi. Evet ve arkadaşlar gelelim normal Hearthstone'daki değişikliklere. Ee, Tortollan Pilgrim artık e, destenizdeki spell'i atacak. Yani normalde biliyorsunuz Tortollan Pilgrim oynayıp destenizden bir spell seçerdiniz ve Tortollan Pilgrim onu atardı ama spell destenizde kalırdı. Yeni halinde o spell artık destenizden atacak. Eksilecek destenizden o kart yani. Yani Priest'teki Shadow Visions hatırlarsınız Wild'da. Destenizden bir spell kopyası discover ederdi. O kart eksilmezdi. Ama bu yeni e, bir manaya bire bir yaratık var ya, elinizde dragon varsa destenizden spell discover ediyorsunuz. O eksiltiyor biliyorsunuz.
Onun gibi oldu. Shadow Visions gibiydi. Cleric of Scales gibi oldu. E, bu da ne için arkadaşlar? Biliyorsunuz iğrenç bir Turtle Mage destesi var. E, işte Tortollan Pilgrim atıyor. Oradan e, eline bir manlık kopyasını alıyor Potion of Illusion'la. Sonra bir tane daha açıyor. Potion of Illusion'la iki kopya daha alıyor. Onlardan biriyle adamı Frost Nova'lıyor. Blizzard'lıyor. Sonsuza kadar kilitliyorsunuz. Ondan sonra işte ufak ufak bir yandan vuran herhangi bir şey açıp Nightblade falan pıt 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 vuruyorsunuz. Öyle rezil bir desteydi. Ee, onu bozmuşlar. Şimdi e, şöyle düşünebilirsiniz. Niye bozdular? İnanılmaz güçlü bir deste değildi. Doğru ama arkadaşlar sinir bozucuydu. Hani karşısında oynaması çok sinir bozucu. E, deste kazanamıyor. Çok uzun süre kazanması. E, ve yani e, düşün, yaratık odaklı bir deste oynuyorsunuz. Adam kombosunu yakaladığı zaman bitiyor sizin için. İmkansız. Yani diyor ki ben seni sonsuza kadar Frost Nova'layabilirim diyor. Veya neredeyse sonsuza kadar. Yorucu bir şey artık. Attınız mı Frost Nova'yı, attınız mı Potion of Illusion'u destenizden eksilecek. Zaten bu deste bitti demek bu. Bence güzel yapıldı. Ve arkadaşlar meşhur Guardian Animals da artık sekiz mana çıkacak. Bence bu bu destenin iflahını kesmeye yetmeyebilir ama en azından normal bir hale getirir. Çünkü şu an çok sıkıcı biliyorsunuz. Turn bir Nature Studies, Turn iki Wild Growth, işte efendim e, Turn üç e, Overgrowth, Turn dört Bam diye e, Guardian Animals geliyordu. E, artık daha zor gelecek. Ve Guardian Animals'ın gecikmesi zaten biliyorsun ya bu desteği, bu Guardian Druid destesini Guardian Druid yapan Guardian adı üzerinde. Ee, yani bu çok kuvvetli, güzel beastler ve onların işte dördüncü. beşinci tur masaya rush'la gelebilmesi. Tabi artık bu iş o işi zorlaştıracak. Yani bu kartın sekiz manaya çıkartılmış olması o işi zorlaştıracak. Ee, bu kartların ikisi de iki hafta boyunca e, tam fiyatlarına kırılabilecek. Yani bu karttan çıkarsa size gidip kırıp dört yüz dust alabileceksiniz yüz yerine veya bundan. En ezikleri de kırabiliyorsunuz tabi. Yani bu bence hala kırılmaz. Bunu düşünebilirsiniz. Bu zaten çok bir şey girmiyor. O deste bitti ama onu size söyleyeyim. Bu kadarını söyleyebilirim. Ama bazı Highlander Mage'ler falan koyardı. Highlander Mage şu an zayıf ama siz bilirsiniz. Sonuçta biliyorsunuz bu kart altı ay sonra standarda veda edecek. Yani bunu kırmayı düşünmeye değer. Bu bence durur da. Evet. Fixler varmış biraz. Dual Class ayarında bunlara baktıydık zaten. Bakalım burada eksik bir şey var mı? Bunlara baktık. Bunlara baktık. Legend Request'lere baktık. Evet, bunların hepsine baktık. Bu da özeti. Bizim için esas önemli kısmı bu. Evet.
Böyle arkadaşlar liste. E, bayağı uzun. E, hani Battlegrounds kısmını ele almamayı düşündüm ama ne gerek var? Sonuçta patch geliyor, değişiklik var. E, Battlegrounds oyunun bir kısmı. E, Tabii Battlegrounds'a çok hakim olmadığım için çok inceleyip e, yorum yapamıyorum. E, ama işte bir de dediğim gibi değişiklikleri söyleyeyim. Yeni gelen e, kartların ne yaptığını söyleyeyim. Bilmeyeniniz varsa, anlamayan olursa diye. Böyle yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.